Tabii Martin'in bugünkü hatası sadece Martin değil. Martin hata yaptı ama ikinci golde devam ediyor hataları beraber orta saha, diğer defans oyuncuları. Şimdi Saracchi sakattan çıktı. Ondan evvel oynuyordu zaten. Sağ bekimizde bazen değişiklikleri, bazen de Luyindama veya Donk dediğim gibi Donk'un 30'lu yaşlarının ilerisinde olduğunu da düşünecek olursak zaman zaman bu değişiklik Luyindama ile çok makul.
Ajans Spor Burhan Can Terzi. Kasımpaşa maçına kadar takımın en çok oynayan oyuncusu olan Taylan, Alanya, Erzurum ve Ankaragücü maçlarında yedek kaldı. Bu tercihiniz çok merak edildi. Maçlardan önce bir sakatlığı var mıydı? Ayrıca Kerem henüz düzenli bir 11 oyuncusu olacak seviyede değil mi?
Etebo Taylan değişikliği. Taylan hiç durmadan oynamıştı. Yani hiç es vermedi, hiç istirahat etmedi. Etebo'yla değiştirdik. Etebo da iyi oynadı. Taylan'ı sonradan soktuk. Taylan da oynayacak, Etebo da oynayacak. Bu Taylan benim önemli oyuncularımdan bir tanesi. Onun da zaman zaman dinlenmeye ihtiyacı var. Bu arada da yerine oynayan oyuncu çok da iyi oynadı maçlarda. Bugün de Taylan tekrar oynadı. Onun için benim böyle bir tercihim oldu yani. Herhangi bir sakatlığı yoktu. Bu tamamen benim tercihimdi. Doğru olduğunu da düşünüyorum. Diğeri Kerem 11 oyuncusu olmaya yavaş yavaş başlayacak.
Kerem 11 oyuncusu olacak.
Merak etmeyin. Galatasaray'ın çok uzun yıllar Galatasaraylıların göreceği bir oyuncu olacak inşallah. Genç oyuncuları kazanmak, onlara şans vermek çok önemlidir ama zamanlaması kaybetmeme adına müsaade ederseniz Türkiye'ye birçok genç oyuncu hediye etmiş biri olarak zamanlaması bana ait olsun müsaade ederseniz.
Sezgin Gelmez Beyaz TV. VAR hakemleri için çok fazla eleştiri var. Yorumcumuz Sinan Engin, VAR hakemlerinin yabancı olması halinde polemiğin ortadan kalkabileceğini belirtti. Katılır mısınız?
Vallahi VAR sistemi hepimizin küçük hataları dahi görmesi açısından tercihiydi VAR sistemi. Yani hakemlerimizin her şeyi göremediği, maçların sonunda hakemler de insandır hata yapar kavramının artık çok geride kaldığı. Çünkü yapılan hatalar artık başka türlü olmaya başlamıştı. Futbolun temposu, futbolun hızı, çok çabuk değişkenliği artık kararlarda sağlamanın da yapılması, daha fazla gözün aynı anda yardım edeceği yerlerde yardım etmesi şeklinde yorumlanabilir bir sistem getirildi. Ancak biz VAR'a rağmen Sinan Engin'in VAR sıkıntısına katılıyorum ama yabancı tercihine katılmıyorum. Ben VAR hakemlerinin sabit olmasından yanayım. Yani VAR hakemlerinin aktif olmamasından yanayım. Yani VAR hakemi aynı zamanda maç yönetmemeli. Bu da benim şahsi fikrim. Çünkü televizyondan görmek, oyunu izlemek dışarıdan başka bir şey. 3 gün sonra tekrar o takımın maçında veya bir başkasının maçında bunlar başka bir şey. Biz şunun Kulüpler Birliği'nin deklarasyonunu da gördüm. Demek ki o da bir şeyler gördü ki Kulüpler Birliği de dün bir deklarasyon yayınladı. Şimdi inşallah süremizi geçmeyiz.
Var hocam biraz daha.
Şimdi arkadaşlar, kolay bir ülkede yaşamıyoruz. Herkesin, kendimi de katıyorum. Maç öncesi, maç sonrası beyanlar geliyor, gidiyor, tesir altında bırakma, ona bilmem, linç etme, ötekine. Böyle bir ülkedeyiz. Bu bir defa herhangi bir hakemin maçı rahat yönetmesini engelliyor. Ben iğneyi de kendime batırıyorum önce. Her hafta nasıl bir stratejiyle tesir altında bırakırız, nasıl bir söylemle onu etki altında bırakırızlarla gidiyoruz. Her takım için kimse ben ondan bundan bahsetmiyorum. Şimdi bu ortam bir defa sıcak bir ortam değil. Bahar ortamı değil. İklim karasal. Yani adam daha maçı idare etmeden dayağı yiyor zaten. Ama sosyal medya, ama özel troller, onlar bunlar. Bu bir. İki, Dünyada hiçbir ülkede bu kadar hakem konusu konuşulmaz. 3. Haksız mı çoğu zaman? Yok. Şimdi ben de diyorum ki 3'tü 4 oldu. 4'tü 6 oldu. 6'ydı televizyon oldu. Çizgi çekme oldu. 18 kamera oldu. Hatta bazı maç 7 oldu. Şimdi 7 hakem var iken top avuta çıkar da korner verirseniz o da döner gol olursa adam da bağırır. 7 hakem varken bunun bir kısmı elektronik orada hakimken bir kısmı buradayken siz kırmızı kartı görmezseniz siz yok VAR uygulaması, yok VAR protokolü. Ya kardeşim mesele maçı salimen en az zararla ve hatayla kapatabilmek. Bunun için VAR oldu. Biz buna şimdi insanlar da haklı. Attığınız goller, yediğiniz goller, verilmeyen goller, sayılmayan goller veyahut yani şöyle diyor ya kardeşim, hadi hakemler hata yapar dedik uzun yıllar. Bu hakem sayısı yükseldi. Profesyonelliğe dönüldü. Her gün eğitim yapıyorsunuz. Ben %100 hak veriyorum onlara da. Ya oturacağız hep beraber bir konsensus sağlayacağız. Çünkü söylüyorum arkadaşım, omzuna dokunuyorsunuz, kulağını tutuyor. Yani iyi niyetli olmayanlar da var. Ayağına vuruyorsunuz, boğazını tutuyor. Hiçbir şey yok. Öyle bir atıyor ki kendini. Yani hakemin o an ona bir faul vermemesi veya bir kart göstermemesi mümkün değil. Pandemi de yeni bir kültür geliştirdi. Seyircinin olmaması. Ah, oh, kim fazla bağırırsa bu faul değil mi? Şeref tribününden arkadaşlar küfür ediliyor. Localardan hakaret ediliyor. Sadece İstanbul'da değil, birçok yerde. Seyirci yok ya. Çekiyor. Ondan sonra sarhoş arkadaşlar oradan. Şimdi bu da üstüne binince hakem direkt hedef alınmaya başlandı. Ses duyuluyor bu sefer.
Ve herkes etkisinde bırakmaya çalışıyor. Şimdi böyle bir toparlayacak olur isek sonuç olarak bunun bir doğru yolu var. Bunun bir doğru yolu var. Bunun bir çözümü var. Ama bizim var gibi değil. Hakikaten var. Ben kabullenmem. 3 hakem, 4 hakem varken her hatayı kabullendik. Ama buradan sonra kimse kabullenmez. Ben küme düşüyorum, öteki şampiyonluktan oluyor. Öteki parasını kaybediyor, primini kaybediyor. Yani o zaman şöyle düşünülür. Biz teknik adamlar kötü yönettiğimiz zaman, performansımız iyi olmadığı zaman ya işimize son verilir yahut biz istifa ederiz. Futbolcular kötü performans gösterdiği zaman o sene o takımın satış listesine konur, başka takıma giderler. Yani herkes bir bedel öder. Ama futbolun paydaşları içerisinde ödemeyen, hep haklı görülen, hep fahiş hatalar olmasına rağmen inadaymış gibi devam edilen bir şekil türedi. Dolayısıyla futbolun paydaşları sözde değil. Hakikaten bir araya gelip bunun çözümü var. Uzun bir söylem oldu ama daha bu çok gider. Esas çözümü de inşallah ben daha önce zaman zaman söyledim. Bundan sonra da bir araya gelir çözeriz inşallah. Yoksa herkesin başı ağrıyacak. Zamanı geçtim. Kusura bakmayın. İyi geceler.